Mental olarak güçlüymüş.
Şimdi bakın, öbürleri de güçlü olacak. Şimdi bak, tribündeki taraftar hiç almayan taraftar, hep veren taraftar. Sahadaki adamın morali bozuluyor da hep söylediğim bir şey var. Yani banka hesabına baktın mı düzeliyor moralin. <laughs> Moralin düzeliyor. Şimdi on yıldır şampiyon olamayan ve sürekli gelen, hiç vazgeçmeyen bir taraftar var orada. Ya bir zahmet, dünyanın her yerinde var bu. Bakın, yapmayın dediğinizde dozaj artar. Biraz sosyolojiyi bilmek lazım. Kitle psikolojisi bilmek lazım. Kitle iletişim eğitimi almak lazım. Masuaku'yu oyuna soktu Serdar Topraktepe. İnsanlar ıslıklamaya başladılar.
Evet.
Statta bir anons yapıldı. Arkadaşlar lütfen takıma destek verelim. Ne oldu sizce ondan sonra?
Daha çok arttı.
Şimdi bakın, bu orası, bakın sosyoloji bileceksiniz.
Değil mi?
Bu doğrudur demiyorum, tespit yapıyorum. O yüzden oralara karışmaması lazım Fenerbahçe yönetimi. Bu su yolunu bulur. Siz puan farkı kapandıkça, yarışa devam ettikçe oyununuza devam edeceksiniz. Çünkü yapma dedikçe, etme dedikçe daha farklı yere gider. Aksine bir taraf sen bana müdahale edemezsin deyip diğer taraf sus diyor. Bir taraf bağır diyor, kendi arasında kavga ediyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi de aslında Fenerbahçe yönetiminin maç sonunda işte e, Sayın Acun Ilıcalı'nın bahsettiği mesela e, yine yapı mı diyelim ne diyelim işte o kimse. Sürekli aynı cümleleri kullanıp e, karşılığında hep gizli öznenin varoluşu. Şimdi Fenerbahçe yönetimi ve Mourinho tabii ki söyleyecek. Yarıştığı rakibi Torreira'nın pozisyonu var. Dakika seksen altı penaltı verilse Galatasaray çevirebilir, çeviremez. beş dakika on dakika var. iki iki bitecek. Puan farkı kız daralacak. Bunu söylemesin mi şimdi Acun Ilıcalı?
Tabii söyleyecek.
Mourinho bunu söylemesin mi? Fenerbahçe buna kızmasın mı? Tabii ki kızacak. İlk hakem konuşmayalım. Ne demek konuşmayalım? Ee, bugün T F F, M H K şimdi bir çalıştay yapıyor. Geçen gördük burada şemalar falan filan vardı değil mi? Niye yapıyor bunu? Bir sorun var ki yapıyor.
Evet.
Geçen sene yabancı var hakemleri geldi. Niye geldi? Bir sorun var ki geldi. Sorun var yani.
Güven ortamını sağlamak için.
Sorun yok değil. Anlatmaya çalıştığım şu. Fenerbahçe elbette bunu söyleyecek. Bunu söyleyecek ama oluşan puan farkının bir de dönecek derbi maçlara, dönecek puan kaybettiği maçlarda ve oyun gücüne bakacak.
İlk altıdaki maçlara.
Bunun yanında itiraz ettiğin kimse, ya itiraz ediyorsun ya, mesela dün şöyle bir cümle duyuyoruz. Ee, demek ki dediler ki e, şeyin gözüne sokalım bunu. Kötü hakemlerimiz var bizim, alın gözünüze sokalım dediler diyor demeç olarak. Kim dedi mesela? Dört kişi, beş kişi el ele tutuştu. Hep beraber aynı şeyi mi? Kim mesela? Dediler, yaptılar, ettiler. Yani havada tamam mı? Ya taraftar diyor ki ya her seferinde aynı şeye bakıyorsun.
Zaman kaybediyoruz yani zaman şey değişmiyor yani.
Evet, aynı cümleler ama aksiyon ne? Mesela bir aksiyon geçen sene neydi?
Sordu, Bostan sordu, dedi ki yani ne yapacaksınız diye sordu.
Evet. Ha.
E zaten dedi bugünkü toplantımızın gündemi bu. Yani şöyle yani bir bir plan yok ortada. Hani bunu nasıl değiştireceğinle alakalı bir plan yok.
Bir ara plan denendi.
elli bin kişi stadyuma çağrıldı. Yurt dışından insanlar geldi. Sonra bir ara havaalanı hatırlayın. Hoparlör. Yani anlatabiliyor muyum? Taraftar da diyor ki ya kardeşim tribüne geliyorum. Sen gel diyorsun geliyorum. Formayı alıyorum, kombineyi alıyorum, harcıyorum. Şampiyon olamama rağmen buradayım. Sen de bir şeyden bahsediyorsun. Bir itiraz ettiğin bir organizasyon var. E, senelerdir aynı şeyin etrafında aynı cümleleri bana kuruyorsun diyor ve insanların sinir sistemi bozuluyor. Bu ne oluyor? Bir yerden çıkartıyorsun. Tamam mı? Bu hiyerarşik düzende şöyledir. En üstteki bir alttakine. Şimdi atıyorum nasıl örnek verelim? Ee, babanın anneye, annenin çocuğa, çocuğun kediye bağırması gibi bir, bir silsile vardır ya böyle iş yerinde de genel müdür müdür aşağı doğru çırağa kadar gider. Şimdi oradaki stoper, şimdi Trabzonspor'da bir, bir iki hafta önce genç çocuk stoper ıslıklandı.
Ali mi? Ali.
Ali Şahin'di galiba.
Evet.
Şimdi Trabzonspor'da bütün sezon olup biten şeyin karşılığı ilk defa bu sezon on birde maça çıkmış Ali Şahin midir? E tamam bak.
Değil tabii. O son damlası artık.
Evet, şimdi aynı şeyleri yapıyor kulüpler bu kitle iletişiminde. Bundan bir kere vazgeçmek lazım. Ya varsa delillerin somut olarak isim Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin şunu yapıyor diyeceksin. Ya da reaksiyonun bu kardeşim, ben gerçekten çıkmıyorum. Ne, ne yapıyorsan yani bilmiyorum. Bu yüzden insanların sinirleri bozuluyor.
Edin Dzeko, bu sezon Fenerbahçe formasıyla on dört kez gol sevinci yaşarken üç de asist yaptı. Trendyol Süper Lig'in on sekizinci haftasında Atakaş Hatayspor'u ağırlayan Fenerbahçe, rakibini iki ila birlik skorla mağlup etti. Youssef En-Nesyri'nin golleriyle galibiyete uzanan Sarı Lacivertliler, puanını otuz dokuza yükseltti. Faslı oyuncu, on yedi lig maçında sekiz gole ulaşırken, son üç lig maçında beş kez gol sevinci yaşadı. yirmi yedi yaşındaki futbolcunun, UEFA Avrupa Ligi'nde de üç golü bulunuyor. Fenerbahçe'de gol atmamasına rağmen Edin Dzeko ise ortaya koyduğu performansla büyük alkış aldı. Maçta bir penaltı atışından yararlanamayan otuz sekiz yaşındaki santrfor, mücadelesiyle camianın beğenisini kazandı. beş şut pası veren deneyimli oyuncu, Süper Lig kariyerinde bu alanda rekor kırdı. İlk golün pasını veren Dzeko, on kez rakip ceza sahasında topla buluştu. dört sahipsiz top kazanan golcü futbolcu, yüzde yetmiş altı pas isabet oranıyla mücadeleyi tamamladı. Aynı zamanda Dzeko'nun kariyeri şu şekildedir. Bosna'nın gol makinesi Edin Dzeko, Bosna Hersek futbolunun en büyük yıldızlarından biri olarak uzun ve etkileyici bir kariyere sahiptir. on yedi Mart bin dokuz yüz seksen altıda Saraybosna'da doğan Dzeko, futbolculuk kariyerine genç yaşta başlamış ve kısa sürede yetenekleriyle dikkat çekmiştir. Güçlü fiziği, hava toplarındaki hakimiyeti, oyun zekası ve golcülüğüyle tanınan Dzeko, zamanla dünyanın en saygın forvetlerinden biri haline gelmiştir. Altyapı ve erken kariyer. Dzeko'nun futbol kariyeri, Bosna Hersek'in küçük kulüplerinden biri olan F K Željezničar'da başladı. Burada geçirdiği başarılı yılların ardından, iki bin beşte Çek kulübü Teplice'ye transfer oldu.
Teplice'deki performansı sayesinde Almanya'nın Wolfsburg kulübü tarafından keşfedildi. Wolfsburg'a transferi, Dzeko'nun kariyerindeki dönüm noktalarından biri oldu. Wolfsburg'da şampiyonluk ve Avrupa'daki yükselişi iki bin yedi yılında Wolfsburg'a transfer olan Dzeko, burada hızla takımın yıldızlarından biri haline geldi. iki bin sekiz ila iki bin dokuz sezonunda Bundesliga şampiyonluğu yaşadığı bu dönemde, yirmi altı golle takımının şampiyonluğuna büyük katkı sağladı. Bu başarı, Dzeko'yu Avrupa'nın en çok aranan forvetlerinden biri yaptı ve büyük kulüplerin ilgisini çekti. Manchester City dönemi iki bin on bir yılında İngiltere'nin Manchester City kulübüne transfer olan Dzeko, Premier Lig'deki en büyük başarılarını burada kazandı. City'deki ilk yıllarında zaman zaman yedek kalsa da, özellikle iki bin on dört sezonunda büyük bir çıkış yaptı. O sezon Premier Lig şampiyonluğu yaşayan City'nin önemli oyuncularından biri olan Dzeko, kulübün tarihindeki en önemli anlardan birine imza attı. City ile birlikte F A Cup ve Community Shield gibi birçok kupa kazandı. Roma dönemi iki bin on altı yılında İtalya'nın Roma kulübüne transfer olan Dzeko, burada kariyerinin en verimli dönemlerinden birini geçirdi. Roma'da sergilediği olağanüstü performansla dikkatleri üzerine çeken Dzeko, Serie A'da attığı gollerle takımının zirveye oynamasına yardımcı oldu. iki bin on yedi ila iki bin on sekiz sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde Roma ile yarı finale çıkarak kulüp tarihinin en iyi Avrupa başarısını yaşadı. Bosna Hersek milli takımı Dzeko, Bosna Hersek milli takımıyla da büyük başarılar elde etti. Milli takımda, Bosna'nın en çok gol atan oyuncusu olarak tarihe geçti. iki bin on dört Dünya Kupası'na katılan Bosna Hersek, ilk kez bir büyük turnuvaya katılmanın gururunu yaşarken, Dzeko'nun katkıları bu başarıda önemli rol oynadı. Fenerbahçe kariyeri iki bin yirmi üç yazında Edin Dzeko, Türkiye'nin köklü kulüplerinden Fenerbahçe'ye transfer oldu. Sarı lacivertli kulüpteki ilk sezonunda büyük bir heyecan yaratan Dzeko, takımın hücum hattında önemli bir silah haline geldi. Süper Lig'deki deneyimiyle tecrübeli golcü, Fenerbahçe'ye hem yerel hem de uluslararası arenada katkı sağlamak amacıyla transfer edildi. Hem takım içindeki liderlik vasıfları hem de gollerle takıma sunduğu katkı, Dzeko'nun Fenerbahçe'nin şampiyonluk hedeflerine ulaşmasındaki rolünü pekiştirdi. Fenerbahçe'nin başarılı hücum oyuncularından biri haline gelen Dzeko, aynı zamanda taraftarlar tarafından sevilen bir isim oldu. Kariyerinin son yılları ve mirası Fenerbahçe'deki başarılı yıllarının ardından, Dzeko, futbolculuk kariyerinin sonlarına yaklaşırken bile hala yüksek performans sergileyebilmektedir. Sürekli olarak golcü kimliğini ön planda tutan Dzeko, futbolculuk kariyerinin sonlarına yaklaşırken, kulübüne ve takımlarına kattığı değerle unutulmazlar arasında yerini alacaktır. Edin Dzeko, sadece bir golcü olmanın ötesinde, takım oyununa katkı sağlayan, liderlik vasıflarına sahip bir oyuncu olarak futbol dünyasında kendine sağlam bir yer edinmiştir.
Kariyeri boyunca attığı goller, kazandığı şampiyonluklar ve kulüplerine kattığı değerle, Dzeko, Bosna Hersek futbolunun sembol ismi olarak tarihe geçmiştir.